Ve bu konuda ben elimden geleni canlı yayında yapacağım. Sayın Cumhurbaşkanım, ben size ne yaptım? Neden 2015'ten beri sizden ricadan faks yaptım, telefondan, danışmanlarınızdan, şeylerinizden her türlü görüşmeler yaptım, faks kaç sefer İzmir'de bu Acıbadem Hastanesi'nden faks çektim. Nerede her şey yaptım ama bir türlü size ulaşamadım. Ama bir Suriyeli olsaydım ulaşırdım öyle mi Sayın Cumhurbaşkanım? Neden? Ondan sonra diyorsunuz ki ben şunu yaparım. Allah Sayın Cumhurbaşkanım, siz önce milletvekillerinize derslerini verin. Milletvekilleriniz bu Aydın'da mazbataya gidince, Ankara'ya gidince kral kesiyor. Ancak eşine, dostuna akraba. Ben bir yıldır Mustafa Savaş tarafından kızım bana yalan söylediler, kandırdılar beni, resmen yalan söyledi. Aç kimse de kim yok. Madem yapamıyordun sözü niye yaptırdınız? Ve Kürşat Engin Özcan tarafından Ali Ertürk kendi akrabasının yedi sülalesi Nazilli Belediyesi kurdu. Bana geldi ha bu ay, Ramazan ayı, Kurban ayı, Şaban ayı ve öyle öyle en sonunda seçimde yok Esad o vermediniz diye bana tepki yaptılar ve beni kandırdılar. Şu anda ben hiç çalışmıyorum. Ve çalışamayacağım da durum da ağır dedi. Ne yapayım? Kızım da bir iki belediye koymadım. Benim bir belediye koyacak kızım olmayacak. Bu partinin bana ne faydası var ya? Ondan sonra diyor kazan. Nasıl kazansın? Nasıl size oy verilsin ya? Emekli maaşım yükselmiyor. Hiçbir sıkıntı gidermiyor. Ya biz enayi miyiz bu kadar ya? Saf mıyız? Siz hiç parti yönetimi, ilçe başkanı dahi beni bir günde aramadı. Ben aradıktan sonra, şikayet ettikten sonra beni aradı. O da yine lafla geçiştirdi. Herhangi hiçbir konuda da yardımcı olmadı. Yine lafla, icraat, icraat yok, laf var. Volkan Beyazıt ve yönetimi. Tek bir numara yardımcı olan Ümit Özcan'dı. Ümit Özcan'ı ben buradan Sayın eski milletvekili Gültekin Kılıç'a, Aytekin Kaplan'a, tüm bana yardımcı olan dostlarıma dar günde Allah bin kere razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanım, senin şimdiki milletvekilin, sosyete milletvekilleri. Hiçbir yerde ben görmedim. Ben 18 sene üyesiyim, kusura bakma. Ben bunların milletvekili sadece kendi akrabasının çevresine. Ben bu konuda sizden, telefonum da var. İsmim Cemil Zeray, Aydın Nazlı'da arıyorum. Ben bu konuda bana ulaşmanızı saygılarımla arz sizi ne olur bu konuda ulaşın. Fas çeke çeke yoruldum gayrı. Onun için sizden ricam şimdi yani bayram diyorsun, benim bayramla hiç ilgim olmadığı için bayramı neyini kutlayacağım? 3000 lira maaşla mı? 3000 lira verdiğin ikramiyeyle mi kurtarır? 10 bin lira verdiğin maaşla mı kurtarır? Allah benim kendi şahsım ne bayramda anları ne kurbandan. Şu anda kendi sağlığımı ve kendi oğlumu yani nefret ettim hayattan. Olmaz olsun böyle dünya. Onun için sizden ricam bana ulaşmanızı rica ediyorum. Allah'a emanet olunuz.